Start hakeminin komutuyla, evet, Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. Yaklaşık 10 boy geç başlayabilen koşuya 4 numaralı Can Caner oldu. İlk metrelerle birlikte 2 numaralı Arap Çelik numarayı aldı. Bir boy fark yaptı bariyer dibinde. 7 numaralı Las Fatih onun yakınına sokuldu. 1,5 boy kadar geride 3. ligde 12 numaralı Yel Sesi. 1,5 boy kadar geride iç kulvarda 10 numaralı Rock Iron, dışarıdan 1 numaralı Albayhan ve 9 numaralı Potoğlu da 1200 startı geçildiğinde önlere hücum eden diğer taylar. Bir boy farklı liderini koruyor 2 numaralı Arap Çelik. Orta kulvarda ikinciliğe 1 numaralı Albayhan saktı. 2 boy kadar geride üçüncülüğe 9 numaralı Potoğlu'nun uğraşları var. Bir boy geride 7 numaralı Las Fatih. 2 boy kadar geride 12 numaralı Yelsesi. Yarım boy geride bariyer dibinde 10 numaralı Rock Iron. 2 boy kadar geride ise evet buralarda önlere 8 numaralı Nasuh'un, iç kulvarda 6 numaralı Katıoğlu'nun gayretleri var. Daha dış kulvarda da 11 numaralı Ulu Doruk. Son 600 metreye doğru bir boy, 1,5 boy farkla 2 numaralı Arap Çelik önde geliyor. 1 numaralı Albayhan'ın gayretleri var. 2 boy kadar geride 7 numaralı Las Fatih, 1 boy geride 9 numaralı Potoğlu, 2 boy kadar geride 10 numaralı Rock Iron, dışında 12 numaralı Yelsesi, 1 boy kadar geride 6 numaralı Katıoğlu sırasıyla son viraj dönüldü. Son 400 metreye bir boy farkla 2 numaralı Arap Çelik önde girdi. Dışından 1 numaralı Albayhan bariyer dibini tercih eden 10 numaralı Rock Iron'ın gerilerden 6 numaralı Katıoğlu'nun gayretlerini izliyorum. Daha dış kulvardan 12 numaralı Yelsesi'nin de hücumu var. Son 200'den sonra içeriden 10 numaralı Rock Iron geldi. Liderliği aldı orta kulvardan 6 numaralı Katıoğlu saldırıyor. Düzgün aksiyonlarla geliyor 6 numaralı Katıoğlu. Son metrelerde rakibine hakim oluyor ve fotoyu da buluyor. 10 numaralı Rock Iron ikinci, 2 numaralı Arap Çelik üçüncü oldu. 7 numaralı Las Fatih, 12 numaralı Yelsesi ve 8 numaralı Nasuh'ta taraklama girdiler aynaya tabeladan yer bulabilme adına. Necip Fazıl Kısakürek koşusunu 6 numaralı Katıoğlu Akın Sözen'le kazandı değerli yarışseverler.